Doktor benim derdim bir bambaşka dert. Benim derdimin çaresi yoktur. Verdiğin ilaçlar etmiyor fayda. Boşuna zahmet eyleme doktor. Hastanenin kapısına kar doldu. Gafil kaldı yüreğime dert oldu. Anam hastaneye yatmam diyordun. Hastanenin köşeleri yurt oldu. Cebimde kalmadı artık metalik. Sorma anam sorma, ciğerim delik. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme.